Bir yandan akaryakıt zammı, diğer yandan bakım masrafları derken şimdi bir de kasko maliyetleri. Fiyatlar Ocak ayından bu yana yüzde elli hatta altmış arttı. Peki neden?
Örneğin iki bin yirmi iki Ocak ayından bugüne göre prim artışına şöyle bir bakarsak neredeyse yüzde elli altmış oranında e, ortalama gene standart bir şeyde fiyatta artış var. Ama ne, e, tabii bu dövizin artması, parça fiyatlarının artması ve araçların her geçen gün değerlenmesi nedeniyle de neredeyse aylık yüzde beş ile on arası e, düzenli bir artış da var diyebiliriz. Bu da daha da artacak gibi duruyor. E, araç fiyatları düşmeden de, parça fiyatları düşmeden, döviz ve enflasyon oranları düşmeden de kasko fiyatlarının ucuzlayabileceğini de söyleyemeyiz.
dört kasko şirketi iflas etti. Birçok şirket daha batma noktasında.
Çok lüks bir araba sigortaladık biz e, iki, bir sene önce. E, lüks bir marka, spor, e, pahalı bir araba. iki buçuk milyon lira değeri. E, biz buna göre hesaplamalar yapıldı geçen sene. Bir prim ortaya çıktı. Örneğin yüz birim e, aldık. Şimdi bu araba onuncu ay pert oldu. Bundan iki ay önce piyasa fiyatına bir baktık. Bu arabanın piyasa fiyatı on yedi milyon olmuş. Yani <laughs> ikiye göre prim aldınız, on yedi olmuş. Buna göre hasar ödenecek. Bu tarz arabalar, o yüzden sigorta şirketleri lüks arabalarda e, sigorta yapmaktan kaçınmaya başladı.
Sigorta uzmanı Turusan Bağcı, kar marjlarında değişim olmadığı, araç fiyat artışları nedeniyle kasko fiyatlarının arttığını söylüyor.
E, artan kasko fiyatı değil, kaskonun çarpanı hala aynı sigorta şirketi cephesinde. Araç fiyatının yükselmesiyle kasko primi yükseldi. Şöyle örnek vereceğim. Örneğin geçen sene, bir buçuk sene önce araç değeri yüz bin liraydı. Çarpan yüzde iki diyelim. E, primi yüz bin çarpı yüzde iki, iki bin lira prim çıkıyordu. Çarpan hala yüzde iki. Ama araç bedeli dört yüz bin oldu. dört yüz bini yüzde iki ile çarptığımızda da sekiz bin lira prim çıkıyor.
Kasko ücretlerine gelen yeni zamlarla birlikte iyi ile kötü şoför arasındaki fiyat makas farkı iyice açıldı. Sıfır kilometre bir araç aldınız, kazaya karışmadınız. Bu takdirde beş bin liraya kadar aracınızı kasko yaptırabilirsiniz. Ancak bir veya daha fazla kez kazaya karıştıysanız bu rakam yirmi yirmi beş bin liraya kadar çıkabilir.
Ya maliyet çok, evet, ama bütün ülke, yani bütün dünyada var bu sorun. Zamların çok farklı olduğu bir dönemdeyiz, evet, ama bu da geçecek herhalde.
Zorunlu trafik sigortasına zarar yazmaya başlayan şirketlerin sigorta yaptırmak isteyenlere farklı yollarla engeller çıkarması ise Sigortacılık ve Özel Emeklilik Düzenleme ve Denetleme Kurumu'nun harekete geçmesine neden oldu. Şirketlere yaptırım uyarısında bulundu.